Merhaba çocuklar. Bugün dersimiz matematik. Konumuz zaman problemleri. Problemlere devam edeceğiz. Biraz zamanla ilgili pratik yapmaya devam edelim. Yeni bir konuya geçmiyoruz. Hemen başla- başlıyorum ben. Bize bir takvim vermiş. Gördüğünüz gibi çocuklar. Takvimin bir ayını vermiş daha doğrusu bakın. Hangi ayını vermiş bize takvimin? Nisan ayını vermiş. Şöyle bir inceleyelim birazcık sorulara geçmeden önce. Ne yapmış? Nisan ayını işte günlere bölmüş değil mi? Pazartesi, salı. Birinci gün pazartesi olduğu için en başı onu yazıyor. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Ve Nisan otuz gündür. Hangi gün, hangi gün, hangi tarihe denk geliyorsa o şekilde de düzenleme yapılmış. Bize demiş ki bir, iki, üç ve dördüncü soruları takvime göre cevaplayalım. Hemen başlıyoruz birinci soruyla. Demiş ki Nisan ayının ilk günü nedir? Şimdi Nisan ayının ilk günü ne zamandır? bir Nisan'dır. Ben burada bir Nisan'a bakıyorum hangi güne denk gelmiş diye. Bakın bu taraf boş çünkü bu taraf Mart ayı. Mart ayında. bir Nisan hangi güne denk gelmiş çocuklar? Hemen bir Nisan'ı buldum. Yukarıya geldim. Hangi gün? Pazar. bir Nisan hangi günmüş? Pazar günüdür. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Nisan ayında hafta sonu günleri toplam kaç gündür? Hafta sonu günleri dikkat ettiyseniz kırmızıyla göstermiş zaten tatil günleri olduğu için. Neden? Çünkü bizim beş gün hafta içi, iki gün hafta sonumuz var değil mi? Tatil günleri cumartesi ve pazar. Bakın kırmızıyla göstermiş. Buradan bulabiliriz. iki, dört, altı, sekiz. Bir de bakın pazar gününe denk gelmişti. dokuz gün değil mi? iki, dört, altı, sekiz, dokuz gün. Toplam kaç gündür demiş? dokuz gündür. Takvime bakarak direkt hiç işlem yapmamıza gerek yok. Direkt buradan takvime, takvim okuyoruz biz şu an aslında. Üçüncü soruya geçelim. altı Nisan'da tatile giden Emel Hanım on gün sonra tatilden döndü. Emel Hanım ayın kaçıncı günü tatilden dönmüştür? Evet, problemimizi okuduk. Şimdi bunu bölerek yapıyoruz değil mi? Noktalama işaretlerinde durarak yapalım. altı Nisan'da tatile giden Emel Hanım. Hemen geldim takvimime. altı Nisan'ı buldum. altı Nisan'da bakın tatile gitmiş Cuma günü. on gün sonra tatilden döndü. on gün sonra dönecek. bir, iki, üç, dört, beş diye sayabilirim istersem. Emel Hanım ayın kaçıncı günü tatilden dönmüştür? Ben bunu çocuklar takvimden de sayarak yapabilirim. İşlem yaparak da yapabilirim. altı Nisan'da gidip on gün sonra kaldıysa altıya on eklersem ben on gün sonranın hangi tarihe denk geldiğini bulur muyum? Bulurum. altı artı on nedir? on altıdır. Değil mi? Yani on altı Nisan'da dönmüş tatilden. Buradan bakalım. Bakın altısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gördünüz mü? on altısına denk geliyor. on altı Nisan'da Tatilden dönmüştür. Gelelim dördüncü sorumuza. Son soru bu takvime göre cevaplayacağımız. yirmi üç Nisan hangi gün kutlanır? yirmi üç Nisan. Hemen geldim. Nisan'ın yirmi üçünü buradan arıyorum, buluyorum. Bakın şöyle devam ettiği için. Nerede yirmi üç? Burada. yirmi üçü buldum. Yukarıya gidiyorum hemen hangi güne denk gelmiş. Bakın bakalım yirmi üç hangi güne denk gelmiş. Pazartesi. yirmi üç Nisan hangi gün kutlanır? Pazartesi kutlanıyor. Bu yıl pazartesiye denk gelmiş tabi. Başka bir yıl e, Nisan ayının yirmi üçü farklı bir güne denk gelebilir. Artık takvimle işimiz bitti. Normal zaman problemlerimize devam edelim. Geldik beşinci soruya. Demiş ki bakın Semih var ortada gördüğünüz gibi. Uyuma saati yirmi birmiş. Uyanma saati de yediymiş. Diyor ki yandaki saatlere göre Semih kaç saat uyumuştur? Semih akşam, bakın bu değil mi? Öğleden sonra yani yirmi bir, akşam dokuz aslında bu. yirmi birde uyudu, sabah yediye kadar. Kaç saat uyudu onu bulacağız. Hemen ben buraya bir tane saat çizeceğim. Hızlıca. on iki, altı, üç ve dokuz yazalım. Evet şimdi şöyle yapalım. Kaçta uyudu Semih? yirmi birde. yirmi bir yani şu değil mi çocuklar? yirmi bir burası oluyor. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir değil mi? Ya da dokuza on iki ekliyorduk. yirmi bir eder. Bu öğleden sonra. Akşam dokuzda uyumuş yani aslında. yirmi birde uyumuş yediye kadar. Şimdi yediye kadar kaç saat geçecek bulalım. Şimdi saat yirmi bir değil mi? bir saat geçti. yirmi iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle gelelim yedi, sekiz, dokuz, on. yediye kadar uyumuştu değil mi? yedide uyanmıştı. Bakalım kaç saat geçti. Bakın buradan buraya kadar böyle döndük geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saat uyumuştur. Cevabı buldum. Ben şu şekilde yapmıyorum çocuklar bunu. İşlem de yapabilirim aslında. Ne yaparım? yirmi birden yediye geleceğim değil mi? Ama peki yirmi birden ben yediye gelebilir miyim? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ha, ne yapıyorum? Bakın yirmi dört benim bir, bir günüm yirmi dört saati değil mi? Demek ki yirmi dörtte durmam gerekiyor. yirmi dörde kadar gelip orada sıfırlanıyor. Tekrar bir, iki, üç, dört diye başlıyor. Mesela yirmi birden yirmi dörde gitsek yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Sonra ne yapar? Sıfırlanır. Tekrar bir, iki, üç, dört diye başlar değil mi? Bakın bir, bir, iki, üç saat buradan geçti. yedi saatte sıfırdan yediye kadar gelecek. yedi artı üç yine on saat olacak. Ama saat çizerek yaparsanız daha kolay olur.
Geldik altıncı sorumuza. Ece günde iki, Ayşe üç saat spor yapıyor. Ece Ayşe'den bir haftada kaç saat az spor yapar? Hmm, şimdi bizim bir kim var bizim problemimizde? Bir Ece var. Hemen yazalım buraya. Bir de kim var? Ayşe var. Bakalım şimdi bunlar ne yapmışlar. Ece bir günde kaç saat spor yapıyormuş? iki. Ayşe kaç saat spor yapıyormuş? üç. Ece Ayşe'den bir haftada kaç saat az spor yapar? Demek ki biz önce bunların bir haftada kaç saat spor yaptıklarını bulalım ki sonra aradaki farkı bulabilelim. Çünkü bize bir günde iki saat ve üç saat yaptığını söylemiş. Şimdi bizim bir haftadayı soruyor. Bir hafta kaç gündür? Çocuklar yedi gündür değil mi? Yani Ece bugün yedi, bugün iki, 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 iki yani bir haftada yedi tane iki spor yapıyor değil mi? yedi tane iki. yedi kere iki kaçtır? on dört saat. Ece on dört saat spor yapıyor. Ayşe kaç saat spor yapıyor? Ayşe de bugün üç, yarın üç, öbür gün üç, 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 üç. Kaç tane üç? yedi tane üç. Ayşe kaç saat spor yapıyor? yirmi bir saatte Ayşe spor yapıyor. Bize ne soruyor? Diyor ki bir haftada Ece Ayşe'den kaç saat az spor yapar? Ece on dört, Ayşe yirmi bir. Aralarındaki farkı soruyor. Ne yapacağız? yirmi birden on dördü çıkaracağız. on dörtten yirmi bir çıkarsa yedi kalır çocuklar. yedi saat az spor yapıyor değil mi? Evet. Geldik yedinci sorumuza. Ayda iki kez sinemaya giden Leyla bir yılda kaç kez sinemaya gider? Ayda iki kez sinemaya gidiyormuş. Yıldayı soruyor bize. Bir yılda. Ayla yıl ilişkisine bakmamız gerekiyor bizim çocuklar. O zaman düşünelim bakalım. Bir yıl kaç aydır? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Kaç aydır bir yıl? on iki aydır değil mi? Şimdi bizim, biz buradan gideceğiz demek ki. Çünkü bize ay olarak vermiş, yıl olarak soruyor. Şimdi ayda iki kez sinemaya gidiyormuş. Bu birinci ay olsun. Birinci ay kaç kez sinemaya gitti? iki. İkinci ay kaç kez gidecek? Yine iki. Üçüncü ay kaç kez gidecek? Yine iki değil mi? Dördüncü ayda iki gidecek. beş, altı, yedi, sekiz, on ikinci ay yine ne yapacak? iki gidecek değil mi? Her ay iki kere gidecek çocuklar. E bir yılda diyor. Bir yıl on iki ay olduğuna göre demek ki Leyla on iki tane iki gidecek. iki, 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 iki. on iki tane iki gidecek. Ne yapacağız hemen? on iki ile ikiyi çarpacağız. Bu şekilde çarpma işlemini biliyorsunuz. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Ne oluyor? yirmi dört kez sinemaya gider.
Evet. Devam ediyoruz sekizinci sorumuzda. Bakalım sekizinci sorumuza şimdi. Babam haftanın beş günü on sekiz ile yirmi arasında spor yapmaktadır. Babam haftada toplam kaç saat spor yapmaktadır? Hmm. Şimdi babam haftanın beş günü, dikkat ettiniz mi? Haftanın beş günü, gerçi bu herhangi bir beş gün de olabilir. Şöyle düşünelim biz. Hafta içleri sadece spor yapıyormuş. Hafta sonu dinleniyormuş. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü yapsın. beş günü on sekiz ile yirmi arasında. Şimdi çocuklar on sekiz ile yirmi arasında şöyle ben bir saat çizeceğim size. Bakalım bir on sekiz ile yirmi. on sekiz kaç çocuklar? on sekiz. Burada göstermeye kalksak öğleden sonra değil mi? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yani aslında akşam altı. on sekiz ile yirmi arasında. yirmi kaç oluyor çocuklar? on dokuz, yirmi. yirmi de sekiz oluyor değil mi? Bakın. Aslında altı ile sekiz arasında spor yapıyor. Yani kaç saat spor yapıyor bir gün, şey her gün bakalım. on sekiz, on dokuz, yirmi. iki saat spor yapıyor bir günde. Diyor ki haftanın beş günü bu saatler arasında spor yapıyor. Yani haftanın beş günü iki saat spor yapıyormuş. Bugün iki, yarın iki, öbür gün iki, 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 beş tane iki spor yapıyormuş. Haftada toplam kaç saat? Şimdi siz burada haftadayı görür görmez hemen aa bir hafta yedi gündür. yedi kere iki on dört, sakın öyle bir şey demiyorsunuz. Çünkü problem bana diyor ki sadece beş gün spor yapıyor. Haftanın yedi günü spor yapıyor demiyor. O yüzden ben ne yapıyorum? Bir günde iki saat spor yapıyorsa beş günde beş kere iki on saat spor yapar. Problemi iyi okursam iyi cevaplarım. Bakın burada size şaşırtmaca vermiş. Haftada demiş. Aa, yedi ile çarpsın diye. Halbuki bize ne diyor? beş günü spor yapıyor diyor. Bunlara dikkat edeceksiniz. Dedem iki yıl dört ay askerlik yapmış. Dedem kaç ay askerlik yapmış? Dedem iki yıl artı de dört ay değil mi? Çünkü bunları ikisini birleştiremem şu anda yılla ayı. Askerlik yapmış. Benden ne istiyor? Kaç ay askerlik yapmış? Bunları aya çevir diyor. Bu zaten ay. Buna yapacak bir şey yok. Yılı aya çevirmemiz gerekiyor bizim. Bir yıl kaç ay çocuklar? Bir yıl on iki ay değil mi? Bunu artık biliyorsunuz. Bakın bilmeniz gerekiyor. Bu bilgiyi bize vermeyecek çünkü biz bileceğiz. Bir yıl on iki aysa iki yıl iki tane on iki değil midir? Yani yirmi dört aydır. E, dört ay da burada vardı. yirmi dört, dört daha yirmi sekiz ay Askerlik yapmış. Geldik onuncu sorumuza. Bakalım bize onuncu sorumuz ne diyormuş? Orhan'ın katıldığı kurs bir aydan sekiz gün fazla sürdü. Orhan'ın kursu kaç gün sürdü? Şimdi Orhan diye bir e, çocuk varmış. Çocuk olsun. Kursa gidiyormuş. Kursu bir aydan sekiz gün fazla sürmüş. Şimdi bakın bir ay de sekiz gün diyor. Kaç gün sürmüştür? Bize ay ve gün vermiş. Ne istiyor? Güne çevir diyor bana. Bir ay artı sekiz günü ben ne yapacağım? Hepsini güne çevireceğim. Bu zaten gün olarak duruyor. Bununla bir sıkıntımız yok. Buraya sekizi yazarız. Bizim bunu bulmamız lazım. Bir ayın kaç gün olduğunu bulmamız lazım. Şimdi burada hatırlayalım, bir düşünelim. Bir ay kaç gündü? E şimdi siz bunu düşündüğünüzde şey diyorsunuz değil mi bana? E öğretmenim biz böyle yumruk yapıyorduk. İşte başlıyorduk Ocak, Şubat, Mart. İşte Ocak otuz bir gün çekiyordu. Şubat yirmi sekiz, Mart tekrar otuz bir, Nisan otuz. Bazı aylar otuz bir çekiyor, bazı aylar otuz çekiyor. Hatta Şubat ayı yirmi sekiz gün çekiyordu. Bunu düşündünüz. Ama şöyle bir ayrıntımız vardı. Ne dedim ben size? E, problemlerde, sorularda karşımıza çıktığında biz bir ayı kaç gün düşüneceğiz dedim. Biz bir ayı her zaman otuz gün düşüneceğiz. Bir ay kaç gün? otuz gün. O zaman hemen buraya bir ay otuz gün yazdık. sekiz gün de burada vardı. Çünkü bir ay sekiz gün kurs yapmış. Yani otuz sekiz gün kurs yapmış. Bu bilgileri kendimiz bilmemiz gerekiyor çocuklar. Yani kimse bize şuraya parantez açıp da bir ay şu kadar gün, bir hafta bu kadar gün demeyecek. O yüzden bunları e, iyice bilmemiz gerekiyor. Dikkat ediyorsunuz. Bol bol tekrar edin bunları. Annem saat onda uyandı ve saat yirmi ikide tekrar uyudu. Annem kaç saat uyanık kalmıştır? Ne yapıyoruz? Yine bir saat problemi. Saatimizi çizelim. Biz yine buradan gidelim. Çok vaktinizi almıyor bakın bir saat çizmek. Şimdi annem saat onda uyandı. Öğleden önce bu on dediğine göre değil mi çocuklar? Sabah on oluyor. onda uyansın. Ne diyor? yirmi ikide tekrar uyudu. Şimdi yirmi iki hangisi? Biz yirmi ikiyi bir bulalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. E yine buraya geldik. E annem hiç uyumadı mı o zaman? Tabii ki de uyudu. Neden? Çünkü bakın biri sabah on, biri gece on. Saat burada duruyor mu? Zaman durur mu? Hayır, zaman buradan devam edecek. Bakalım kaç saat geçecek çocuklar? Tam bir tur atacak. Dikkat ettiniz mi? Tam bir tur atana kadar burada kaç tane sayı geçiyor? Aslında siz bunu biliyorsunuz. Bakın burada toplam kaç sayı var? on iki. Aslında biz cevabı bulduk şu an ama sayalım yine de beraber. Saat ondan dolaşalım, yirmi ikiye kadar gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördünüz mü? Kaç saat geçti? on iki saat.
on iki saat uyanık kalmış. Ben bunu nasıl yapabilirdim? Ee, saat ondan yirmi ikiye giderdim değil mi? Yine on bir, on iki diye devam ederdim. yirmi ikiye kadar giderdim ama e, orada buradan da on iki, on üç, on dört, on beş diye devam edebilirdik öğleden sonra geleceği zaman. Da tam buradan bir tur atmış olacaktık yine. Gelelim on ikinci sorumuza. Bakalım ne demiş bize. Saat on otuzda başlayan çizgi film on bir kırk beşte bitmiştir. Çizgi film kaç dakika sürmüştür? Bu sefer bakın işin içine dakika girdi. Dikkat ettiniz mi? Yine bir çevirme yapacağız. Saat on otuzda başlayan çizgi film on bir kırk beşte bitmiş. Kaç dakika sürmüştür? Önce biz bunu bulalım saat olarak, sonra onu dakikaya çevirelim. Şimdi saat kaçta başlamış bizim çizgi filmimiz? on otuzda değil mi? Hemen buraya ben size on otuz yapayım. Yani şöyle olsun. Heh. Tam şurada, şuradayız değil mi? on otuzda başlamış. Kaçta bitmiş? on bir kırk beşte. Şimdi saat on otuz. on bir kırk beş olsun saat. Yani şu akrebimizin buraya gelmesi lazım. Saat on otuz. Bir saat geçse kaç olur çocuklar? Bir saat sonra on bir otuz olur değil mi? Bir saat geçsin. Buraya geldi on bir otuz. Ama on bir otuzda bitmemiş ki. on bir kırk beşte bitmiş. on bir otuzdan on bir kırk beşe gelmesi için, şimdi bu artık on bir otuz oldu ya, bir saat geçti. on bir kırk beş olması için bu yelkovanın ne olması lazım? otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Şöyle olması lazım değil mi? Bakın on beş dakika daha geçecek. beş, on, on beş. on beş dakika daha geçti. Demek ki bizim çizgi filmimiz bir saat on beş dakika sürdü. Bakın on buçuktu. on bir buçuk oldu. bir saat. on bir buçuktan sonra on beş dakika daha geçti. bir saat on beş dakika. on bir kırk beş oldu saat. Ama bana diyor ki kaç dakika sürdü? E on beş dakika mı sürdü? Hayır. Bunu da dakikaya çevirmek zorundayım ben. Bu ikisini bulacağım. Değil mi? on beş dakika zaten direkt yazarım buraya bu dakika olarak. Bunu benim dakikaya çevirmem lazım. bir saat kaç dakikadır çocuklar? bir saat altmış dakikadır. O zaman altmış, on beş daha da yetmiş beş dakika eder. Bakın bize cevap bu değil. Evet cevap bu ama bakın soru bana ne dedi? Kaç dakika? Ben dakika olarak istiyorum dedi. O yüzden ben ne yaptım? Tamamını dakikaya çevirdim. bir saat on beş dakikanın yetmiş beş dakika olduğunu buldum. Problem benden ne istiyorsa ben onu bulmak zorundayım. Yani ben cevabı buldum deyip bırakma gibi bir durumum yok. Geldik son sorumuza. Beste üç saat ara ile köpeğine mama vermektedir. İlk mamasını saat dokuzda verdiğine göre üçüncü mamasını saat kaçta verecektir? Şimdi bu ilk maması olsun. Bu ikinci maması olsun saati. Bu da üçüncü maması olsun.
Şimdi bize, çünkü bizden üçüncü mamasını soruyor değil mi? Saat kaçta verecek diyor. Hangi bilgiyi vermiş bize? Demiş ki aralarında bunların üç saat geçecek. Mama yemesi için. Çünkü hemen acıkmaz değil mi çocuklar? üç saat sonra acıkıyor demek ki. İlk mamasını saat dokuzda vermiş. Şimdi saat dokuzda ilk mamasını versin. İkinci mamasını bulalım. Sonra sonra üçüncü bulacağız. Cevap bu çünkü. İlk mamasını saat dokuzda yediyse bu köpek. İkinci mamasını kaçta yer çocuklar? Bakın benim bilgim var. üç saat geçmesi lazım. dokuz, on, on bir, on iki. İkinci mamasını saat on ikide yedi. Değil mi? Evet ama bana üçüncüyü sordu. Ne yapalım o zaman? İkinciden üçüncüye gitmesi için kaç saat geçmesi gerekiyor? üç saat. on iki, on üç, on dört, on beş. Kaçta yedi? Üçüncü mamasını on beşte yedi. Bunları defterlerinize çözmüştünüz zaten. Anlamadığınız varsa da şu an anladığınızı varsayıyorum. Yine de hala sıkıntı yaşadığınız bir problem varsa bir kere daha dikkatlice izleyin. Yanlışlarınızı muhakkak düzeltin. Defterlerinizi kontrol edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.